Oğlum yapacağım.
Bilal git odun git şey to- Yakında kumsal var mı Bilo?
Kumsal mumsal yok abi.
Darara.
Arda sen neredesin kanka?
Kanka ben nerede olduğumu biliyorum. Şimdi geliyorum.
Evet arkadaşlar Bilal'i bulduk. Daha doğrusu kendi buldu.
<laughs>
<laughs>
Katniss Dundee.
Arda sen de geri videoya başlayabilirsin.
Erenköy. Şimdi.
Allah'ım ya.
Nasıl Erenköy?
Hah gördüm bak buradasınız. Tepeye çıkmak faydalıdır. Oh.
<laughs> Şimdi videoyu tekrar başlayın.
Tamam hadi ben başlıyorum.
Ben başladım.
Ben odun kırıyorum valla.
Bir dakika.
Oğlum odun sıkıntısı yok ki. Ben gel ben sana chest'e odun koyayım da diyeceğim de.
Herkes Herkese merhaba arkadaşlar, ben her zaman Minecraft'ta e, yaşam mücadelesi veriyorduk hatırlarsanız.
<laughs>
Aynen.
E, Bilal buldu. E, ben de aramaya çıkmıştım. E, şimdi ev yapıyoruz. Yani Sadık ev yapıyor.
Kendim kayboldum.
Beyler ben bir sürü ama bir sürü yemeğim var.
yirmi tane tahta var.
Ne kadar?
Şş, beyler ben chest'e koyuyorum bütün yemekleri.
Tamam. Ben aha koyun nihayet buraya gelmiş. Ama benim eşyalarım yok. Onu ne yapacağız abi? Ben ne güzel kendime eşya yaptım.
B- Dur eşyalarını koyayım ben.
Aynen. Aldın mı eşyaları?
Hı hı, aldım.
Beyler o yemekleri de ihtiyacınız olunca tamam.
Ben aldım vallahi.
Hmm.
İnek.
Kanka vallahi tahta kılıcım bende yok.
Tamam.
Şş.
Ben kendime yaparım bir daha ya.
Bir dakika benim tahta kılıç var gel.
Var mı?
Var. İyi ki de atmamış. Al. Beyler tohum da var. Şey yapabiliriz. Tavuk çiftliği.
Tarla. Tavuk çiftliğiyle ne alakası var?
Ben kazacağım azıcık şu. Ay. Buraları kazıyım da ben lazım olur.
Beyler ben iki tane tavuk getireceğim. Onları çiftleştiririz.
Aha domuz lan. Domuz. Gel buraya.
Kanka uzaklaşma çok.
Ben mi?
Aha.
Tamam kanka şu ineği bir öldürelim de.
Beyler ev bitmek üzere.
Ev bitiyor zaten oğlum. Ye Dur yirmi tane de ben koyarım.
Koyma lan dur, öyle yapmayacağız.
Nasıl yapacağız?
O zaman ışığımız olmaz. Işık bulana kadar ben bir şey yapacağım.
Ben üstü açık bırakalım.
Dur odunlarım.
Hayır üstü açık bırakmayacağız. Böyle cam tarzı e, böyle cam koyulacak yer yapacağız ama cam olmayacak. Sonradan koyacağız. Anladınız mı?
Beyler çit koyabiliriz.
Dur kanka.
He aynen he. Aralara cam koyacak adam.
Aynen ben çit yapabilirim. Ben çit yapabilirim. Benim bayağı odunum var.
Beyler şu bebek domuzu öldürmeyin tamam mı? Acıdım.
Hangi?
Öldürsen de zaten bir şey olmuyor ki. Hiçbir şey çıkmıyor.
Şuna bak.
Beyler ben hayvan gibi ama hayvan gibi et kasıyorum.
Beyler gelin lan bir foto çekek.
Beyler chest'e bakın ne kadar yemek kastım.
Oha. Be beyler gelin bir foto çekek ya.
İyi. Yanına duran ben. Dur ben <laughs> içine girdim.
Ya çık lan içimden.
Gelin beyler yanıma.
Ben geldim.
Lan iç, içime gir demedim lan.
Karşıya bakalım.
<laughs> Bak ben nereye bakıyorum.
Ka Gel ata ata lan dur fake'e getiriyor orada bizi.
<laughs> Sadık yine F
Lan oğlum.
Arda'mızı F G getiriyor.
Dur oğlum bakın ciddi.
Tamam tamam tamam.
Hadi ciddi. Gel Bilal.
<laughs> Oğlum nasıl bakıyorsun lan öyle?
Bir dakika, nasıl bakıyorum bakalım.
Dur elime kılıcı çekeceğim.
Tamam beyler çektim.
Ya. Ne yapıyorsunuz lan burada?
<laughs>
Şey falan giriyoruz herhalde. Beyler şu tohumlarla ben tavuk mu getirsem?
Getir la.
Çiftleştirirsem.
Getir la.
Beyler şey yapın.
Çiftleştir.
Tavuklar için yer yapın. Ah bir tane tavuk var mesela.
Aha ben bulurum lan hemen. Bak şurayı yapıyorum.
Şş, bende tohum var ama. Bilal tohum toplasan.
Tohum mu?
Aha. Gel. Beyler yeri yapmaya başlayın.
Ben yeri yapmaya başladım bile oğlum. Sa Sadık sen şey yaparsın buralara.
Ney?
Çit koyarsın.
Hadi beyler ya.
Aynen ben yapacağım.
Lan Bilal içeri niye yapıyor?
Ama böyle yapmayacağız mı?
Neyse boş ver hadi öyle. Çabuk lan.
Abi acele değil.
Oğlum acele. Tavuk bekliyor burada.
Hı.
Bak Bilal bize bak. Manzara keyif. Te telefondan baksana.
Lan bir tanesi ya, bir tane yetmedi. Neyse hemen bir tane daha yap.
Oha. Tavuğu nereden yaptın lan?
Oğlum tohumu çekebiliyorsun ya.
Gel Bilal ben sana.
He.
Beyler ben
Bilal gel ben sana çit vereyim.
Beyler
Al benimkini tak.
Bilal.
Benimki Samsung.
sağ ol.
Ah.
Bilal gel ben sana çit vereceğim. Sen de tavuklar için yer yapacaksın.
Tamam. Oğlum yapılı zaten, oraya koysan yeter.
Al kanka altmış dört.
Ver. Neredesin?
Evin içindeyim gel.
Lan hadi lan koy. Ben tavuğu tutmaktan sıkıldım. Tavuk durmaktan sıkılmadı ya.
Aa bak tavuk var orada.
Ben de şu an bir tane var.
Tamam Arda koyabilirsin yerine ya.
Nerede?
Ha burada bak.
Katniss. Beyler şu evin altı.
Beyler ak- aklıma bir şey daha geldi evle ilgili.
Tavuk neredesin?
Kaçmış.
Merdiven lazım.
Şerefsiz tavuk ya.
Bize bir merdiven lazım. Merdiven lazım.
Ah.
Yumurtasını yerdik.
Aa, beyler iki tane iki tane iki tane iki tane tavuk birden getiriyorum.
Abi yumurtasını yerdik ya.
Yumurta yenilmiyor ki.
Yenilmiyor mu lan?
Oğlum Minecraft'ı bilmeyen çocuğun dramı.
Sus lan Sadık, sen de öyleydin.
Ne?
Sen de öyleydin belki.
Yo. Ben baş, Minecraft'ı başından biliyordum. Minecraft P hariç. <laughs>
Gelin. Gelin dandikler.
Ne yapıyorsun Bilal lan?
Lan hadi Bilal.
Vallahi. Abi manyak.
<coughs> Şimdilik ben bunu.
Beyler evi iki katlı yapıyorum.
Gel. Tamam, bir tanesi de chest odası.
Tamam.
Ah.
Yine benim raflı merdivenimi yaptım. Kendimin raflı raflı merdivenim.
Bilal bize bir baksana. Şeyinden.
<laughs>
Beyler e, alt chest'e şeyleri koyuyoruz. Böyle çok önemli eşyalarımızı. Yalnız beyler benim odun bitmiş la.
Kıracaksın abi o zaman.
Beyler şu anlık hiç fena değil.
Beyler çok fena odunu olan var mı? O burada ormanlık varmış, tamamdır.
Beyler iki tane odunum var.
Benim on sekiz.
<laughs> Beyler ileride koyun var, alın.
Arda getir buraya doğru abi yavaşça.
Bilal buradan kaçarlar yalnız.
Beyler iki tane tavuk lazım.
Kapatacağım abi burayı. Aa, kaçıyorlar.
Kaçıyorlar. Lan gel lan şuraya. Sen de gel.
Odun.
Tak tak tak.
Yumurtalar şeyi ne yapacağız?
Yumurtalardan bazılarında küçük yavru çıkabiliyor.
Aynen.
Aha. Bilmiyorum.
İçine açacağız. Çık. Hatta ben ona e, sistem yapabilirim.
Gerek yok ya.
Böyle bir sürü altmış dörtlük altmış dörtlük.
Bak yaptım yere. <laughs> Kendim tavuk tavuk yeri yapıyorum oğlum.
Bilal. Bilal gel bak ben bir şey yapacağım. Gel. Şu tohumları sen tut şu tavuklara bir gel.
Dur oğlum ben tavukların yerini yapıyorum.
Ya ne yapıyorsunuz tavuklar? Bugün siz
Kanka adları ne? Birisi Necati, diğeri de Muhittin olsun.
Hadi aynen.
Bak şu Necati. Kanka bak.
Lan Necati kaçma.
Kaçan Necati değil. O Muhittin. Ha bak şimdi kaçan Necati. Aa bak. Bak önde, önde kaçan Muhittin, arkasından kaçan
Tavuk
Tamam gelsin artık tavuklar ya.
Necati.
Şşt, çit kapısı yapmamışsınız mallar.
Bana, bana çit kapısı yapan diyen olmadı.
Çit kapısı yapın.
Tamam dur yapıyorum.
Al.
Çit kapısı yapmaya ne gerek var ya?
Al sok hayvanları.
Kanka sok, benim fikrim var. Kanka sok.
Aynen abi sok.
Soktuğun anda vur bana.
Sok abi.
Vur.
Gelin. Abi çıkın bak kafaları karışıyor.
Bele, kanka Muhittin kaçıyor.
Abi karışıyorum.
Ya bu abi Muhittin'le ya Bilal çekil.
Lan Necati.
Al abi tut.
Necati nereye gidiyorsun?
Abi Necati'yi al götür ya. <laughs>
Gelin lan sıkıldı artık tavuklar ne yapsın?
<laughs> Lan Necati.
Lan Süperenköy, Süperenköy.
Gelin lan buraya doğru.
Lan Necati. Necati.
Gelin lan.
Ee, Necati'nin mi?
Abi kaçıyorlar.
Lan Muhittin.
Ya başlayacağım ha, gelin artık.
Tavuk geliyor.
Böyle koyunu keseyim mi?
Sen onu getir abi, ikisini de getir hatta.
Koyunu keseyim mi beyler?
Adam kapı yapmış buraya.
Ama yeter bak, öldüreceğim kesin.
Lan Necatiler neredesiniz?
Lan.
Gel lan buraya. Gel lan. Geliyor mu oğlum? Adam ol lan. Oğlum gelmiyor mu lan? Aa, kanka iki, hangimize gideceklerini şaşırdılar. Gelin beyler, gelin gelin gelin.
Heh, ikisi de geliyor.
Gelin içeri lan. Gelin gelin gelin.
Alın lan şunları.
Gelin gelin gel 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 gel.
Aha bir tanesi geldi.
Bir tane.
Sadık, Sadık. Kapat kapıyı.
Kapat kapıyı. Lan.
Lan!
Lan Sadık.
Kanka ben kapattım, sen açtın.
Yumurtladı lan.
Ya he he.
Evet.
Abi yumurtladı be.
Batırdık, bir tavuk fabrikası yapalım.
Gel lan. Tavuk git.
Aha ikisi de geldi.
Ben kapıyı kapatıyorum.
Kapat. Biz çıkarız.
Dur bir tane daha.
Ya gidiyor.
Gidiyor lan.
Gel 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 gel.
Ben kapattım o kapıyı. Tamam bir tane tavuk kaldı. Sen çık abi ya. Sadık sen artık çık.
Neden?
Oradan çık abi.
Tamam. Çıkıyorum.
Beyler gelmiyor ya diğeri. Boş ver, sabah yaparız.
Aynen abi uyuyan da benim yatak yok.
Ha,
İleride koyun var kesin.
Aha burada koyun gelmiş hazır.
Beyler. Beyler.
Beyler iki tane yünüm var. Geliyor mu? Kapattım.
Gelmeyin. İkisi, ikisini de soktum.
Adam.
Şimdi çiftleştireyim mi?
<laughs> Çiftleştir bakalım.
Bir de bakam diyor ya.
Gel.
Sapıya bak, ba- bir de bakam diyor.
Salak mısın oğlum?
Bak küçük bir tane çıktı.
Oha. <laughs> Oğlum ya.
Ya çok komik. Çok komik.
Oğlum evin kapısı var mı? Ha.
Var tabii, görmüyor musun?
Şş, beyler.
Var mı?
Benim iki tane yünüm var. Bir tane yünü olan var mı?
Yok.
Abi ya.
Koyun arıyorum.
Ben de odun kesiyorum.
Abi bize yün lazım. Benim yatak yok.
Bana da bana da odun lazım.
Erenköy ya.
Ne yapıyorsunuz lan? Veletler kaçmaya çalışıyordunuz. Ne oldu lan? Adam olacak. Ah yoruldum lan konuşurken.
Bilal.
Yatak lazım abi bize ya.
Bize değil, sana lazım.
Yatak lazım, yatak lazım.
Aynen bana lazım.
Yatak lazım lan.
Bir tane koyun bulun valla Allah rızası için.
Adama alma.
Lan abi biz arıyoruz, sen aramıyorsun hiç. Evdesin.
Yo.
Anca lazım. Ya senin için burada.
Bir dakika bir şey denemem lazım.
Koyun.
Domuz gel bir keseyim ya, yeter. Uf, adamsın ya, iki tane
Ne yapıyorsunuz lan burada kekolar?
Erenköy yapıyoruz işte.
Abi koyun lazım koyun.
Erenköy ya, Allah Allah.
Ya bu uyuyamayacağınız mı?
Ya biz uyuruz.
Sen çık tekrar gel bile.
<laughs> Oha.
Hop. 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 Hop.
Sıkıldım ama bu ne ya, koyun yok.
Koyun. Koyun. <laughs>
Koyun buldum dermiş.
Abi.
Şimdi evi kay.
Arda bir şey yazıyor.
Abi uyuyacağız da nasıl uyuyacağız ya?
Yatarak.
Benim yatak.
Gözünü kapatacaksın. Uyuyacaksın.
Sıçtım. Ben sıçtım abi.
Neden?
Suya düştüm.
Kas.
Ah. Sadık sen ne yapıyorsun orada?
Sana ana.
Sadık in aşağı. Koyun oraya abi.
Oğlum bir bildiğim var da bir şey yapıyorum herhalde.
Ne yapıyorsun?
Bitince görürüz.
Ve ben burada sıkıştım.
Ben sana yardım edeceğim.
Kas? Abi sen ona yardım et, ben şunu yapayım. Bir dakika abi, ne kadar kaldı? Az kaldı.
Al lan. Bak burada yattım. Al buraya bin.
Sağ ol.
Teşekkürler.
Abi hadi koyun oraya.
Koyun aramaya.
Yalnız ev kaybedeceğiz. Abi bir tane yünümüz olsa olacak yemin ediyorum.
Ona odun da lazım ki.
Yemin etme ne?
Odun bende lazım.
Ve
Var, bende var.
O odun, odun sende lazım mı Bilal?
Odun sende. Lan odun sende varsa başından niye söylemiyorsun lan?
Abi onlar bize lazım olacak.
Bana da lazım.
Şu an Bilal'e daha çok lazım olacak.
Aynen.
Neden?
<clears throat> Yatak yapacağım.
Aa, aklıma bir şey geldi, tamamdır.
Aklına koyun gelsin.
Evet, aklıma zaten o gelmişti.
Koyun.
Abi akşamları koyun çok bulunmuyor ya.
Hmm.
Bir dakika, chest'te bir tane vardı.
Yemin et.
Yok.
Siyah yün.
Yok. Aa var.
Oha gidemem.
Vallahi var.
Sizin aklınıza ben ya.
Abi ya nasıl unuttuk lan?
Ya.
Biz de iki saatten beri onu arıyoruz ya.
Lan. Sen arıyor mu lan? Biz arıyoruz.
Ha.
Tavukçuklar da burada.
Hani oğlum yün. Yün yok. Yün yok.
Ne yaptınız lan?
Abi.
Beyler teras yapıyorum buraya.
Sadık yün nerede?
Oğlum görmüyor musun lan chest'i?
Gerizekalı.
Chest'te meste yok.
Ya ben de be. Şimdi aldım.
Sen mi?
Chest'te. Ver lan şu iki yünü Bilal.
Tamam neredesin?
Beyler odunu olan.
Ha sen misin lan o? Ben Sadık zannettim.
Beyler odunu olan.
Ya Sadık bir dakika ya. Üç tane üç tane odunum var.
Al attım.
Ona, onunla da yatak yapacağım.
Ver. Hani nerede?
Tamam hadi.
Ver.
Ya hayır.
Ha atmışsın.
Şş, gel Bilal, üç tane yatak yaptım.
O hadi uyuyam artık ya.
Sıkıldım yemin ediyorum.
<laughs> Yemin ediyorum ben.
Lan ortanıza beni niye alıyorsunuz? Tövbe tövbe.
Beyler ben videoyu bitireyim. Evet arkadaşlar, üçüncü parttan.